Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Çok kıymetli İl Genel Meclis arkadaşlarım, değerli daire müdürlerimiz, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri. Temmuz ayı İl Genel Meclis toplantısı ilimize, ilçelerimize, beldemize ve köylerimize hayırlara vesile olmasını, hayırlar getirmesini temenni ederim. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlarım. Her ay olduğu gibi bu ay yine yoğun gündemle toplanmış bulunmaktayız. Valilik makamından resmi gündem maddelerine ve siz değerli İl Genel Meclis üyelerimizden gelecek yazılı, sözlü önergeleri görüşülüp karara bağlayacağız. Geçtiğimiz hafta Kurban Bayramı olması hasebiyle buradan tüm İl Genel Meclis üyesi birimlerimizin, ekiplerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bayram tatili boyunca ziyaretçi akını oldu ilimize. Bu nüfus artışına rağmen sorumluluk sahamız içerisinde hiçbir aksaklığa sebebiyet vermeden çalışmalarımızı tamamlamış bulunmaktayız. Personellerimiz kendi sorumluluk alanlarında mesai mefhumu gözetmeksizin vatandaşlarımıza hizmetkarı oldular. Bu manada bayramda çalışan işçi arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 9 günlük bayram tatili boyunca İl Özel İdaresi'nin işletmekte olduğu Cam Terasa 15.603, Bulak Mağarası'na ise 4.220 kişi misafir etmiş bulunmaktayız. Burada gelen gelirler yine köylerimize hizmet olarak geri dönmektedir. Meclisimizde alınan bu kararın ne kadar doğru olduğu bir kez daha gözler önüne serilmiş bulunmaktadır. Yine asfalt sezonu açılacak olmasından dolayı sabit ve seyyar kompresörlerimizde üretimlerimize devam etmekte asfalt öncesi altyapı çalışmaları tamamlıyoruz. Çalışmamızı tamamladıktan sonra köy yollarımızda belirli bir program dahilinde asfalt çalışmalarına başlayacağız. İl Genel Meclis üyelerimiz, idaremiz ve personelimizle birlikte asfalt sezonunu tam kadro olarak hazırız. Asfalt ve yama programlarımızı sahalar uygulayarak milletimize hizmetine sunacağız. İl Özel İdaremizin 2024 yılında yapacağı çalışmalarda vatandaşlarımızın beklentileri yüksek. Bizler de milletimize karşı olan sorumluluklarımızın milletimize layık olacağız. Köylerimizde kamu kaynaklarını etkin ve verimli bir şekilde kullanarak hayata geçireceğiz. Bu minvalde bu hafta içerisinde asfalt plantimizi çalıştırarak bir yandan programlanan asfalt çalışmalarına başlayacağız. Gerçekleşecek Çalışmalarının takibini yapacak olan İl Genel Meclis üyelerine, İl Özel İdaresi Genel Sekreterine, Şube Müdürlerine, Birlik Müdürlerine, İlçe Özel İdare Müdürlerine ve mesai mefhum gözetmeksizin canla başla çalışan İl Özel İdaresi personeline işlerinde kolaylıklar diliyorum. Sözlerime burada son verirken 2024 çalışma sezonunun kazasız ve belasız, verimli olarak tamamlanmasını temenni eder, hepinize saygılarımı sunarım. Gündem gereği başkanım yoklama alalım.
Hasan Yıldırım, Mehmet Çetin, Hasan Erbozkurt, Mehmet Oğuz, Burada.
Burada. Burada.
Ertuğrul Saraçoğlu, Recep Tetik, Ertan Mısırlı, İsmail Bahçe, Tuncay Başkaya, Ahmet Koç, Mesut Aydın, burada, Ahmet Tam, Muammer Yağlı.
Burada.
Bugün için izinli sayılmasını talep ediyorum. Arz ederim.
Burada. Oylarınızı sunuyorum arkadaşlar.
İzni kabul edenler.
İznin kabul edilmesini kabul edilmiştir. Gündemin 3. madde yeri Haziran ayı toplantılarına ait İl Genel Meclis kararı ve tutanaklarının okunarak meclisin bilgisine sunulmasını oylarınıza sunuyorum. Okutulsun diyenler okutulmasın. Okutulmamasını
Okutulmamasını kabul ediyoruz.
kabul edilmiştir.
2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun 17. maddesi uyarınca yayınlanan koruma amaçlı imar planları ve çevre düzenlemeleri projelerinin hazırlanması, gösterimi, uygulanması, denetimi, müelliflerine ilişkin usul ve esaslara ait yönetmelik yetki ve yöntem başlıklı 5. maddesiyle ilgili idarelerden yetki alarak bakanlıkça koruma amaçlı imar planı yapılabileceği hükmü bağlanmış olup, Karabük ili Eflani ilçesi Demirli Köyü Demirli Antik Yerleşim Alanı 1 ve 3. derece arkeolojik sit alanı koruma amaçlı imar planı çalışmalarının yapılması konusunda Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne yetki verilmesine ait hazırlanan komisyon raporunun karara bağlanması.
Gündemimizin 4. maddesiyle ilgili başkan, başkan vekili veya sözcü arkadaşımız raporunu sunmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli daire müdürleri, basınımızın değerli temsilcileri, gündemimizin 4. maddesindeki İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Tarım, Orman ve Su İşleri Komisyonu'nun müşterek raporunu sunmak üzere söz almış bulunuyor. Tüm hazirini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Meclis Başkanlık Divanı'nca gündem maddesi okunduğu için tekrar etmiyorum. Komisyonlarımızca İl Özel İdare binamızda toplantı yapılarak dosya incelemesi yapılmıştır. Karabük Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun 29.3.2024 tarih ve 8982 sayılı kurul kararı almış olduğunu, bu kurul kararında Karabük ili Eflani ilçesi Demirli Köyü, İncivez Mahallesi Karabük Kültür Varlığını Koruma Bölge Kurulu'nun 11.6.2014 gün ve 1678 sayılı kararı ile 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı olarak tescilli Demirli Antik Kenti yerleşim alanı koruma amaçlı imar planı sınırı ile bahse konu Demirli Köyü antik yerleşim alanı 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanının revize edilmesi talebine konu alan Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü Tespit ve Planlama Daire Başkanlığı'nın 25.3.2024 gün ve sayılı yazısı eki teknik rapor okunduğu ekleri incelendi. Yapılan görüşmeler sonunda Eflani Demirli Antik Yerleşim Alanında Kültür Varlığı ve Müzeler Genel Müdürlüğü 2024 Yatırım Programı kapsamında koruma amaçlı imar planı yapımı için 07, 08, 03 2024 tarihlerinde yerinde yapılan inceleme çalışmasının yapıldığının anlaşıldığı, Tespit ve Planlama Daire Başkanlığı'nın ilgili sayılı yazısı eki teknik raporda bahse konu Demirli Antik Kenti yerleşimi 3. derece arkeolojik sit alanında kaçak kazı ile ortaya çıkmış 111 ada 12 ve 13 parsel ve çevresinde geç antik döneme ait duvar kalıntısına rastlanıldığının anlaşıldığı, Tespit ve Planlama Daire Başkanlığı'nın 25.3.2024 gün ve sayılı yazısı eki teknik raporunda bahse konu kalıntıların çıktığı alanın 3. derece arkeolojik sit alanı statüsünün 1. derece arkeolojik sit alanı olarak önerildiğinin anlaşıldığı. Söz konusu teknik raporda kurulun tarih sayılı kararı ile korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak tescilli 111 ada 22 parselde kalan Merdivenli Kaya Tüneli'nin güneybatısına doğru 45 metre uzunluğunda niteliği orman olan 212 ada bir parselin 5800 metrekare yüz ölçümüne sahip kısmının 3. derece arkeolojik sit alanına dahil edildiğinin anlaşıldığı. Karabük Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun ilgi tarih sayı kararı eki haritada sınırlarının kararımızdaki 1/3000 ölçekli haritada belirtildiği şekliyle revize edilmesine, Kültür Varlığı ve Müzeler Genel Müdürlüğü Tespit ve Planlama Daire Başkanlığı Teknik Raporu eki plan onama sınırı ile bahse konu antik yerleşim alanına ilişkin hazırlanan tescil fişinin onaylanmasına. Bununla beraber Demirli Antik Yerleşimi 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanında kalan ve kurulun tarih sayılı kurul kararı ile 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı olarak tescilli merdivenli kaya tüneli, mezar odası, kaya mezarı ve mağaranın tescil kaydının devamına ve koruma gruplarının bir olarak belirlenmesine, Karabük ili Eflani ilçesi Demirli Köyü İncivez Mahallesi 111 ada 12 ve 13 parselde yapılan kaçak kazılara ilişkin 2863 sayılı kanunun tahribatın önlenmesi amacıyla kolluk kuvvetlerince gerekli tedbirlerin alınarak bahse konu alanlarda gerekli tüm güvenlik önlemlerinin alınmasına yönelik gerekli yazışmaların yapıldığının anlaşıldığını, sit alanı ve korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı ile koruma alanlarının tahribine, yok olmasına veya her ne surette olursa olsun zarar görmesine kasten sebebiyet verenler ile izinsiz inşai ve fiziki müdahalede bulunanlar ile izinsiz kazı yapanlar hakkında 2863 sayılı kanunun 65. maddesi ve 74. maddesi gereği yasal işlem başlatılmasına karar verilmiş kurulumuz tarafından. Kurul Başkanı Profesör Doktor Ender Ethem Atay, Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Ersin Çelikbaş, üyeler Doktor Mithat Özgen, üye Şeref Kaya, üye Muammer Koyuncu, üye Arzu Nur Bulut, üye Nilüfer Babacan, üye Karabük Valiliği temsilcisi Vildan Aktaş, üye Orman Bölge Müdürlüğü temsilcisi Aydın Kırımlı denilmekte olduğu görülmüştür. Değerli arkadaşlarımız, burada Eflani ilçemiz Demirli Köyü'nde sit alanı olan 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı olarak belirli yerler varmış. Buralarda bazı kaçak kazı çalışmaları yapılınca incelemeler neticesinde bir kısım arazinin 3. dereceden 1. derece sit alanına çevrilmesine karar verilmiş. Bu arada bunlarla beraber imar planı yapılacak. Burası 2014 yılında korumaya alınmış. İmar planı yapılacak alanın sınırları da bu kurul kararıyla belirlenmiş. Dolayısıyla nereye imar planı yapılması gerektiğini bu kurul kararında belirtilmiş. Kültür Varlığı ve Müzeler Genel Müdürlüğü Tespit Planlama Daire Başkanlığı'nın ilgili yazısında Karabük Eflani ilçesi Demirliköy sınırında yer alan 1. ve 3. derece arkeolojik sit olarak tescillenen Demirli Antik Yerleşim Alanı'nın koruma amaçlı imar planı yapım işinin bakanlığımıza yapılması ilgi A yazınızla talep edilmiş. Bakanlığımız Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü 2024 Mali Yılı yatırım programında alınması planlanan Karabük Eflani ilçesi Demirli Köyü, Demirli Antik Yerleşim Alanı 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı koruma amaçlı imar planı yapımı işinin başlatılması amacıyla Genel Müdürlüğümüz uzmanlarınca yerinde inceleme çalışması yapılarak planlama alanı sınırı belirlenmiştir. Söz konusu planlama alanı sınırı ilgi B yazı ile kurul kararıyla uygun bulunmuştur. 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun 17. maddesi uyarınca yayımlanan koruma amaçlı imar planları ve çevre düzenleme projelerinin hazırlanması, gösterimi, uygulanması, denetimi, müelliflerine ilişkin usul ve esaslara ait yönetmeliğin yetki ve yöntem başlıklı 5. maddesiyle ilgili idarelerden yetki alarak bakanlıkça koruma amaçlı imar planı yaptırılabileceği hükme bağlanmıştır. Söz konusu yönetmelik uyarınca ekli haritada sınırı belirlenen Karabük Eflani ilçesi Demirli Köyü, Demirli Antik Kenti yerleşim alanı 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı koruma amaçlı imar planının yaptırılabilmesi için Bakanlığımız Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne Yetki verilmesi hususunda bilgilerinizi ve gereğini rica ederim. Ebru Akyolzor, Bakan adına Genel Müdür Yardımcısı denilmekte olduğu görülmüştür. Komisyonlarımızca konu müzakere edilmiştir. Kurul kararı ile Demirli Köyü Antik Yerleşim Alanı 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı tespitinin yapılmış olduğu ve planlama alanı sınırının belirlenmiş olduğu, bakanlığın ilgili dairesince de yetki verilmesi halinde bakanlıkça koruma amaçlı imar planı yaptırılabileceği belirlenmiştir. Planlama ve planlama için gerekli olan jeolojik rapor, halihazır harita gibi diğer hususların bakanlıkça yaptırılmasının bütçe yönünden idaremiz lehine menfaatine olacağı, aksi halde idaremiz bütçesinden ödenek ayrılarak yapılması gerektiği, daha önceki koruma amaçlı benzer planlamalarda olduğu gibi bu planın da bakanlıkça yetki verilerek yaptırılmasının uygun olacağı hususu komisyonlarımızca değerlendirilmiştir. Yapılan müzakereler sonunda 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu 17. maddesi uyarınca yayımlanan koruma amaçlı imar planı ve çevre düzenleme projelerinin hazırlanması, gösterimi, uygulanması, denetimi, müelliflerine ilişkin usul ve esaslara ait yönetmelik, yetki ve yöntem başlıklı 5. maddesiyle ilgili idarelerden yetki alarak bakanlıkça koruma amaçlı imar planı yaptırılabileceği hükme bağlanmış olup, Karabük İli Eflani İlçesi Demirli Köyü Demirli Antik Yerleşim Alanı 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı koruma amaçlı imar planının çalışmalarının yapımı konusunda Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne yetki verilmesi uygun olacağı kanaatine varılmıştır. Raporumuzu arz ederiz değerli arkadaşlar.
Raporu müzakereye açıyorum. Cihette ve aleyhte söz almak isteyen meclis üyelerimiz var mı?
Sayın Başkanım, çok değerli meclis arkadaşlarım, öncelikle komisyon raporunun hazırlanmasında emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bahse konu imar planı değişikliği aslında ilimizin tüm ilçelerini kapsayan Safranbolu, Eskipazar, Ovacık, Eflani, Yenice, bütün aslında bu bölgelerimiz tarihi değer olarak özellikle antik çağlardan bu zamana kalan bir değer. Maalesef bu kazı yapan define avcılarıyla mücadelede sit alanı olmayan yerlerin cezai yaptırımları çok az. Özellikle ilçemizde de değişik bölgelerde bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bir bölgemiz mesela Aday köyümüz, Eflani özelinde anlatırsam 21 defa böyle bir kazıya maruz kalmış. Kolluk kuvvetlerimiz yakalamışlar ama farklı ekiplerle yeniden kazmışlar. Ama raporda da geçtiği gibi sit alanı olduğu sürede olduğu zaman hem cezai yaptırımlarının fazla olması hem de caydırıcılık noktasında hem de bu alanların turizme kazandırılması, Eski Pazar'daki Adrianopolis antik kent çalışmalarında olduğu gibi çok kıymetli bir çalışma olacaktır.
Bu bağlamda diğer ilçelerimizde de böyle tarihi eserlerin gün yüzüne çıkartılması ve korunması amacından da ayrı bir önem ifade etmektedir. Bunun için tekrar komisyon raporunu hazırlayan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum ve ihtiyaç odamış buluyorum. Teşekkür ederim.
Yine komisyon raporu ile ilgili emeği geçen komisyon başkanı ve üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir rapor olmuş. Komisyon raporunun geldiği şekliyle oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, rapor geldiği şekilde kabul edilmiştir.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.